Evet Eren'im. Annen aradı şimdi. Dedi ki Eren'in dedi ağzına dedi dişine dolgu yapacaklar dedi. Böyle küçük bir iğne vurmuşlar ağzına. Ben de işimi hallettim. Hemen şimdi senin yanına doğru hareket ediyorum. Yanına geliyorum şimdi senin oğlum. Tamam mı? Bakalım ne yapmışlar dişine. Dolgu mu yapmışlar benim paşa oğlumun dişine. Eee doktor şey dedi. on yaşına kadar bütün dişlerin dökülecekmiş. Ama arkadaki dişlerine kadar on yaşına kadar elinilmemesi gerekiyormuş. O yüzden o yüzden şimdi hastaneye gelmek üzereyim. Tamam mı? İçeride tekrar şey yapacağım senin. Videonu çekeceğim. Hadi seni seviyorum. Seni seviyorum, seni seviyorum. Böyle böyle büyüyorsun işte.